Arkadaşlar bugün sizinle beraber tavuk bonfile büftek yaptım. Çok güzel oldu bakın, patatesli. Siz de bu şekilde de. Arkadaşlar bugün sizinle beraber tavuk bonfile yaptım fırında. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Harika bir iftar yemeği. Evinizde her zaman istediğiniz zaman da şekilde karıştırın, bekletin. Ben karabiber ekliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi karabiberimi de koydum. Pul biberini koyuyorum. Siz pul biberini fazla da koyabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber tavuk bonfile yapacağım. Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Önce tavuklarımı arkadaşlar açtım. Şöyle hafif gelen suyu da yıkadım, güzel gelen dağıtmadan süzgece koydum. Bu şekilde bonfilelerimi açıyorsunuz. Tavuk bonfilelerimi arkadaşlar. Akşam iftar yemeği için malzemelerini koyacağım. iki saat bekleteceğim sosunu içinde arkadaşlar. Önce soslayın. Sonra biraz yesin şeyini, terbiyesini. Bakın arkadaşlar tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyun arkadaşlar. Yağ gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, baharatını azaltıp çoğaltabilirsiniz. O kendi arzunuza göre. Kekik koyuyorum arkadaşlar. Tavuğun olmazsa olmazı. Kekik çok güzel yakışıyor tavuğa. Ayrı bir hava veriyor. Kekik, pul biber ekliyorum. Karabiber ekledim. Toz kırmızı biber ekliyorum. Bundan da kimyon koydum. Hepsini koymuyorum. Evet arkadaşlar, tek bir diş sarımsak rendeliyorum içine. Bu şekilde terbiyesini iyice karıştırın arkadaşlar. iki saat bekletin dolapta. İftara yakın yahut da yemeğinize yakın tepsiye yağlı kağıt serin. Ondan sonra şey yapın arkadaşlar, fırına atın. Bir diş de sarımsak koydum. Sarımsak istemeyen koymayabilir. Kendi arzunuza göre seviyorsanız koyun, sevmiyorsanız koymayın arkadaşlar. Ben size sadece bu şekilde. Evet arkadaşlar, tavuk bonfilelerimiz soslandı. iki saat bunu streç çekip dolaba atabilirsiniz. Kapak, kapaklı bir şey de koyup kapağını da koyup streçleyip dolabınıza koyun arkadaşlar. Sarımsak kokusu dolaba sinişmesin. Ekliyorum. Yıkadım güzel gelen. İsterseniz ister koymayabilirsin. Kekik koyuyorum arkadaşlar. Bir çorba kaşığı kadar kekik koydum.
Pul biber koyuyorum. Yağ koyuyorum arkadaşlar sadece. Bakın kızartacağım tavuğun yanına koyup. Bunu da bu şekilde karıştıran. Bu şekilde karıştırdım arkadaşlar. üç malzeme koydum sadece. Tuz, kekik, pul biber. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar bu, bu tarafına patatesimi koyuyorum. Bir tarafına da tavuklarımı koyuyorum arkadaşlar. İsteyen patatesi koysun, isteyen koymasın. Siz kendiniz nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım. Patatesimi de böyle koydum yanına. Kekikle gelen çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde fırına atacağım. Arkadaşlar bakın tavuk bonfilemi bu şekilde yaptım. Fırına atacağım arkadaşlar. iki yüz derecede patatesini yanına koydum. Tavukları da böyle bu tarafına koydum. İkisi çok güzel birbirine uyum sağlayan bir yemek arkadaşlar. Siz de bonfilenizi, büfteğinizi bu şekilde patatesle kekikleyip bu şekilde fırınınıza atabilirsiniz. Lezzetli bir yemek yemek istiyorsanız bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde yaptım tavuğumu. Bonfile, büftek ne derseniz soslayın arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Siz de evinizde iftar için bu şekilde yapabilirsiniz. Normalde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazen heyecanlanıyorum. Videolarımda kusura bakmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizinle beraber tavuk bonfile yaptım. Büftek de diyebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Üzerindekiler kekik arkadaşlar. O yüzden çok. Evet arkadaşlar bugün sizinle beraber tavuk bonfile yaptım. Büftek de diyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.